Sevgili dostlarım merhaba. Bugün sizlere Almanya'nın Antalya'sı veya Almanya'nın Niğde'si diyebileceğimiz Bodensee bölgesinden sesleniyorum. Şu an bulunduğum yer bir elma bahçesi. Gözünüzün aldığı kadar elma bahçeleri, üzüm bahçeleri ve birçok meyvenin bulunduğu bahçeler bulunuyor ve tam bir tarım bölgesi burası. Buradan seslenmek istedim. Doğadan ses olursa kuş sesleri, uçak sesleri, araba sesleri kusura bakmayın. Sizlere bugünkü videomda bir miras bırakanımız öldüğünde aldığımız veya almamız gereken mirasçılık belgesini anlatmaya çalışacağım. Videomuz başlıyor. Evet, mirasçılık belgesi nedir? Miras bırakanımız vefat ettiğinde miras açılmış sayılır ve külli halefiyet esasına göre mirasçılara otomatik olarak miras geçer. Tabii ki bazı ölüme bağlı tasarruflarda bu öyle olmuyor. Vasiyetnameyle veya ölüme bağlı mirasçılık sözleşmesiyle de geçiyor. Ancak burada yasal mirasçılar için mutlaka haklarını ispat etmeleri için bu ölen miras bırakandan dolayı onun mirasçısı olduklarına dair bir belge almaları gerek. Ben Almanca'da buna Ausweis yani mirasçılığın belgesi diyorum. Bu belgeyi almadan miras hakkınızı iddia edemezsiniz. Mirasçı olduğunuzu iddia edemezsiniz. Miras bırakanın geriye bıraktığı mallar içinde hiçbir hak iddia edemediğiniz gibi onların üzerinde de tasarrufta bulunamazsınız. Onun için mirasçılık belgesi çok önemli. Mirasçılık belgesine veraset belgesi, veraset evrakı, veraset senedi, veraset vesikası veya veraset ilamı deniyor. Ancak ben burada veraset ilamı kavramını kabul etmiyorum. Bu tabiri kullanmayacağım, mirasçılık belgesi diyeceğim. Çünkü ilam iki taraflı çekişmeli bir davada verilen ve kesinleşen ve kesin hüküm ifade eden ilamlar mahkeme kararları için söylenir. Ama burada biraz sonra izah edeceğim, veraset ilamı diyemeyiz. Mirasçılık belgeleri çünkü kesinleşmiyor. Peki mirasçılık belgesinin fonksiyonları nelerdir? Her şeyden önce mirasçılık belgesi bizim miras bırakan kişiye mirasçı olduğumuzu ispatlayan bir kimliktir, bir belgedir. Öncelikle bu fonksiyonu vardır. Yani ben mirasçılık belgesini aldığımda işte tapuya, belediyeye, bankaya veya vergi dairesine gittiğimde mirasçılık belgesini ibraz ettiğimde sen bu kişinin mirasçısı mısın diyemezler bana veya ben senin işlemini yapmıyorum diyemezler. Mirasçılık belgesinin ilk fonksiyonu budur. İkinci fonksiyonu ise Mirasta geriye bırakılan, yani bizim tereke dediğimiz mallar üzerinde işte zilyetliktir, teslim alma, istihkak iddiası, mülkiyet iddiası, tenkis davası, iptal davası açma hakkı veya bankadaki paranın çekilmesi veya dul ve yetim maaşının bağlanması, taşınmaz malların satışı veya kiraya verilmesi gibi tasarruflarda bulunma hakkı verir bize mirasçılık belgesi. Örneğin tapuda sadece biz tapuya tescil edilmesi şartıyla, yani tescille sahip olabiliriz, mülkiyet sahibi olabiliriz. Ama bunun istisnası işte mirasçılıktır. Mirasçılıkta ölüm anından itibaren mal varlığı, taşınmaz mal, küllü halefiyet esasına göre otomatik olarak mirasçılara geçtiği için tescilsiz olarak malik olur bu kişiler. Yani tapuda bir tescil yapılmasına gerek yok. Aradan yirmi yılda geçse eğer miras bırakanınızın adına hala tapuda kayıtlıysa ama siz onun mirasçısıysanız bu tapuda görünmese bile siz miras hakkına, yani o mal üzerinde tasarruf hakkına sahipsiniz. İşte tescil olmasa bile. Ama bunun için işte mirasçılık belgesine ihtiyacınız var. Mirasçı olduğunuzu ispatlarsanız bu hakkınızı kullanabiliyorsunuz. Mirasçılık belgesi neyi gösterir? Mirasçılık belgesi Türk hukukuna göre mirasçı olma niteliğine, yani o ehliyete sahip olup olmadığınızı gösterir. Veya cenin durumundaysa bir mirasçı bunun sağ doğduğunu gösterir. Veya nüfus kayıtlarına göre mirasçıyla miras bırakan arasındaki kan bağını veya işte herhangi bir ölüme bağlı bir tasarrufla demin söylemiştik. Örneğin vasiyetname ile o kişiye bir bağının olduğunu gösterir ve miras paylarını gösterir. Bütün bunlar mirasçılık belgesinde belirlenir. Peki mirasçılık belgesi nereden alınır? Şimdi on dört Nisan iki bin on bir tarihine kadar mirasçılık belgesi sadece sulh hukuk mahkemelerinden alınabiliyordu. Fakat bu tarihteki kanun değişikliğiyle, noterlik kanunundaki değişiklikten sonra belirli şartlar altında ve sadece yasal mirasçılar için noterler de bu belgeyi verebiliyor. Ama bu şartları size burada sayamayacağım çünkü video çok uzuyor. Bu nedenle bir başka videoda noterlerin vereceği mirasçılık belgesinden bahsedeceğim. Yalnız onu bilin, o tarihten beri, yani on dört Nisan iki bin on birden beri noterler de belirli şartları varsa mirasçılık belgesi verebiliyor. Mirasçılık belgesi sulh hukuk mahkemesinde çekişmesiz bir yargıya tabidir. Yani şu çekişmesiz yargı dediğimiz, işte bir miras bırakan öldüğünde onun geriye kalan mirasçılarının herhangi birinin başvurusu üzerine karşı tarafı olmayan bir davadır. Bu şekilde açılıp hüküm verilebiliyor. Örneğin Rıfat Bey vefat etti diyelim, geriye eşi Züleyha Hanım ve üç çocuğu kaldı. İşte Züleyha Hanım veya çocuklarından herhangi birinin yetkili bulundukları yerdeki sulh hukuk mahkemesine yazılı başvuru yapmaları üzerine hakim nüfus kayıtlarını getirir. Gerekiyorsa bir şahit dinler, daha iyi pekiştirmek için, gerekmiyorsa da dinlemez. Buna göre kan bağını ispatlanır şekilde baktığında hem onların mirasçı olduklarına dair hem de miras paylarını gösterir, bir belge verir. Yani biz buna mirasçılık belgesi diyoruz. Ve çok basit usulde bir yargılamadır. Duruşma açılır, bir duruşmada da biter. Bunun için gördüğünüz gibi aslında bir avukat yardımına ihtiyaç yok. Ama işin içerisine yabancılık unsuru girmişse veya verilen mirasçılık belgesinde bir hata varsa veya mirasçılık belgesinde bir mirasçı gösterilmemişse veya bir mirasçı daha fazla gösterilmiş ve bir iptal davası olmuşsa ve bu iptal davası sonucunda da bir çekişmeli yargıya dönmüşse olay, bazı mirasçıların veya miras bırakanın mavi kartlı olması veya Türk vatandaşlığından çıkartılmış olması, bunların kayıtlarda görünüp görünmemesi veya miras bırakanın veya mirasçılardan, mirasçılardan birinin veya mirasçıların Türkiye'deki azınlıklara birine mensubiyetinin bulunması gibi haller girdiğinde çok komplike bir hal alıyor ve mirasçılık belgesinin verilmesi bir yargılamayı gerektiriyor. İşte bu durumlarda bir avukat yardımına mutlaka ihtiyacınız olacaktır. Burada şunu da belirteyim. Mahkemeye başvurduğunda yasal mirasçılar açısından sorun yok. Ancak bir ölüme bağlı tasarrufla, yani mirasçı atanmışsa atanmış mirasçılar açısından veya vasiyetname alacaklıları dediğimiz bir mal için bir vasiyetname bırakılmışsa bunlara vasiyetname alacaklısı diyoruz. Bunların başvurusu üzerine de, ama bunun şartı vasiyetnamenin ve ölüme bağlı tasarrufun açılışından ve tebliğinden itibaren bir ay içerisinde itiraz edilmemişse bunlar da mahkemeye başvurup sulh hukuk mahkemesine, bunlar da kendilerinin atanmış mirasçı veya vasiyetname alacaklısı olduklarına dair bir belgeyi mahkeme kendilerine verecektir. Bunları noterler maalesef veremez. Peki ne özelliği var mirasçılık belgesinin? Mirasçılık belgesinin özelliklerinin en başında demin de söylemiştim ki mirasçı olduğunuzu ispata yarar. Mirasçılık belgesi böyle otomatik olarak mahkeme tarafından verilmez. Her ne kadar Tapu Kanunu'na iki bin on iki yılında bir ekleme yapıldıysa ek maddeyle işte tapu müdürlükleri eğer ölümden itibaren iki yıl içerisinde bir intikal yapılmamışsa tapu müdürlükleri de başvurabiliyor ama ben bu uygulamayı hiç görmedim bugüne kadar. Bunun dışında mahkemeler sadece mirasçılardan birinin başvurusu üzerine veya hak sahibi olduğunu veya hukuki yararı olduğunu ispatlayan kişilerin başvurusu üzerine, yazılı başvurusu üzerine duruşma açarak basit yargılama usulüne göre mirasçılık belgesi verir, kendiliğinden veremez. Bu mirasçılık belgesinin verilmesine ilişkin talepte herhangi bir mülkiyet uyuşmazlığı çözülmez veya buna mahkeme bakmaz. Yani bir karşılıklı çekişmeli bir yargı işine girmez. Demin de söylemiştim, mirasçılık belgesinin en önemli özelliği kesinleşmiyor. Siz alsanız bile bu itiraz edilene kadar, aksi ispat edilene kadar geçerli bir belge olarak görülüyor ve buna göre işlem yapılıyor. Yani bunun bir itirazı, temyizi yok. Yani bunun sadece eğer aksi ispat ediliyorsa, itiraz ediliyorsa çekişmeli bir yargıya döndürülebilir veya birden fazla şartları varsa birden fazla siz başvurdunuz, aldınız ama hatalı diyelim ki mirasçılık belgesi, bir daha başvurup yeni bir mirasçılık belgesi daha alabilirsiniz. Çünkü kesin hüküm değildir mirasçılık belgesi. Mirasçılık belgesine başvuru için herhangi kanunlarımızda bir zaman aşımı veya hak düşürücü süre öngörülmemiştir. Onun için istediğiniz zaman aradan yirmi yıl, otuz yılda geçse eğer alınmamışsa tekrar başvurup mirasçılık belgesi alabilirsiniz. Mirasçılık belgesinin verilmesine ilişkin bakılan davada bir önemli konu da hakim taleple bağlıdır. Yani atıyorum diyelim ki Mustafa Bey annesi Süheyla Hanım'ın mirasçılık belgesini istiyorsa burada mahkeme dedesinin mirasçılık belgesini veremez. Yani taleple bağlıdır, sadece annesininkini verecektir. Eğer dedesinden dolayı istiyorsa o kendisi gidip tekrar başvurup yeni bir dava açması gerekir. Demin de söylemiştim, eğer bu belgeye itiraz edilip bir üst mahkemede dava açılırsa veya sulh hukuk mahkemesinde dava açılırsa, iptali için dava açılırsa o zaman bu iş çekişmeli yargı haline döner ve bu çekişmeli yargıda duruşma açılır, deliller değerlendirilir ve sonucunda mahkeme bir karar verir. Bu kararda taraflar olduğu için bu tarafları kesin hüküm olarak karar kesinleştiğinde tarafları bağlar ve kesin hüküm ifade eder. Son olarak şunu da söyleyeyim. Diyelim ki benim miras bırakanım vefat etti. Gittim ben bir ay içerisinde bir mirasçılık belgesi aldım mahkemeden. Ancak daha sonra ben yasal üç aylık süre içerisinde gittim mahkemeye, tekrar sulh hukuk mahkemesine, ben mirası reddediyorum dedim. Mahkeme burada bana sen reddedemezsin çünkü sen daha önce mirasçılık belgesi aldın, bunu kabul ettin anlamındadır diyemez. Burada ben mirasçılık belgesi almam mirası reddetme hakkımı ortadan kaldırmıyor. Ben yine de mirası reddedebilirim yasal süre içerisinde.
Evet, konuyu, videoyu daha çok uzatmak istemiyorum. Bu konuda ilk videomuz bu olsun. İkinci videomuzda noterler tarafından verilen mirasçılık belgesini inceleyeceğiz. En son olarak da diğer bir videomuzda da işin içerisine yabancılık unsuru girdiğinde veya bir azınlığa mensubiyetin girmesi halinde işte bunlar da uluslararası hukukta nazara alınarak nasıl mirasçılık belgesi verilir? Diğer bir üçüncü videomuzda da eğer zamanımız olursa böyle bir konuyu işleyip sizleri bilgilendireceğim. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videomuzda başka bir konuda buluşmak üzere. İyi günler.